Evet arkadaşlar. Bugün atıştırmalık serimizin yeni bölümünde Alman atıştırmalıkları var. Çok merak ediyorum bu arada. Hemen başlamak istiyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şunu çok merak ediyorum. Hemen bununla başlıyoruz. Popping, popping, popping candy. Patlayan şeker. Şat mı acaba bu ya? Şat mı bu? Şat mı sanırım? Nereden açılıyor oğlum? Siz bunu ne yaptınız? Neyse ki yanıma hazırlıklı geldi. Makas var. Yanıma hazırlıklı geldim. Yanlış açıyorum derseniz iyi olur. Abi makas kesmiyor. Kesmiyor. Demek ki alttan açılıyormuş. Vallahi mi? Yok. Siz bunu ne yaptınız be? Bu nasıl açılıyor? Abi makas da kesmiyor ha. Bir dakika. Şuraya. Ha buradan kesiliyor. Başka bir yer bulamadınız mı ya? Gerçekten ha. Böyle açılıyor. Ha, şat, gerçekten şat bu. Abi içi full elma kokuyor. Şat bu. Popping candy şat. Şöyle göstereyim. Ah, tamam, aç bunu. Açılmıyor ki. Abi şunu iyi yapın ya. Gene makas lazım. Fırlamasın popping candy. Ah, tamam. İnşallah doğru açtım da. Şaka yapıyorsun ya. Dur. Falaştırayım böyle. Abi. Hayatımda gördüğüm en kötü açılmama şey ya. Hadi be. Abi açıl. Açıl artık. Heh, tamam açıldı şuradan. Azıcık. Azıcık açıldı. Şurayı da keseriz. Ah. Tamam. Açtık sayılır. Açtık. Oha. Çok iyi kokmuyor ama burada bütün popping candy var. 3 ay. 3 2 1.
Dursun artık. Çok patlıyor yalnız ya. Bayağı patlıyor. Ha, tamam, bitti sonunda be. Bayağı uzun patlıyor. Şunu çok merak ediyorum. Sanırım burada şeker var. Burada da patlayan şekerler var. Buraya batırıp yiyorsun. Ve gene aynı marka. Burada patlayan şeker var ama ben bunu buradan açamam. Nasıl açılıyor? Ben diğer taraftan açayım, şuradan. Strawberry dip, lemon dip. Tam buradan açılıyor. Ay. Burada ne var? Yani burada dediğim gibi şeker var. Burada limon şey toz var. Ya sanırım patlayan şeker. Burada da şey patlayan şeker var. Bu ne? Bu ne be? Stick bu. Doktor Sour yazıyor. Bunu böyle yalıyor musun? Bakayım. Yapan. Ha, ben hiçbir şey anlamadım. Allah. Oy, birazcık fazla aldım. Hacım bu ne? Bu ne abi? Kırılıyor mu bu? Bu çubuk şu an. Böyle batırıyorum. Bu mu bunda da ya? Lick stick diye yazıyor. Bunun bir tadı da yok. Şöyle alsam. Bu tozlar yeniyor mu acaba? Ne diyor bu? Diplik, Doktor Sour, Ekstrem Sour diyor. Aa, valla mükemmel sour ha. Çok alıyorum ben. Şöyle.
Böyle alıyorum. Böyle yiyorsun sanırım. Tamam. Abi bir şey diyeyim mi ama bu patlayan şekeri saklayamayız yani, onu söyleyeyim ben. Nasıl saklayacağız acaba? Şöyle burayı bir kapatmamız lazım. Neyse şu an şöyle bir yapayım. Dökülmez, dökülmez, tamam, o dökülmez, o dökülmez. Şunu 2 kilo şeker var ha şurada. Net. Şöyle bir şey. Şeker var ha. 2 kilo bu. 2 kilo. Tamam açalım. Bak dünyanın en kolay açılmış. Bu ne be? Ana. Bekle çıkar. Oo. <laughs> Arkadaşlar 2 kilo şeker gerçekten. He. Spagetti gibi. Dağılıyor ha. Nerede bunun paketi ha? Aile boyu şeker var burada. Denedik. Şunu denemek istiyorum. Bu ne be? Crispy Rice. Rice bir şey. Ya bir leblebi bu. Mango. Yok ya. Stop. Bu değil. Bu ne? Böyle dondurma gibi kağıt helva diyebiliyorum. Tamam. Evet. Limonlu mu? Ay bu elmalı. Evet içi boş. Elma kokuyor. Evet güzel aslında. Limonlu mu? Ha evet içinde bir şey var. Açayım mı? Bakayım içinde ne varmış.
Böyle yapsam. Şimdi ne var ki? Ha, şeker var içinde. İçinde ekşi şeker var. İçinde ekşi şeker var, öyle bir şey var. Nerds. Bunu biliyoruz. Herkes biliyordur bence Nerds'ü. Grape and strawberry diyor. Sanırım bunu böyle ağza dikmelik. Pull to top here. Ne diyorum be? Abicim, anlamadım ben hiçbir şeyini senin. Bu ne, slide bir şey. Slide 2. Pull top here. Slide diyor buradan. Bir dakika. Böyle açılıyor zaten. Bir dakika. Ama ben yanlışlıkla yırttım. Heh, tamam. Dur. Bekle, bekle. Bekle. Package opened diyor. Böyle. Heh. Slide'ladım. Ha, package bu. Package. Böyle açtım. İçinde şeker var. Evet, ben bunu nasıl alacağım ama? Şurayı da ben. Heh. Aa, böyle paketlemeni. Heh, tamam, aç. Aç. Böyle bir şey. Böyle yiyorsun. Böyle dikiyorsunuz. Abi kapanmıyor da. Kapanmıyor. Bir şey olmuyor değil mi böyle? Tam dökülmemiş. İyi. Hemen bir su patlatalım. Ya da şunu patlatalım. Böyle limon, mango ve üzüm var. Bravo adı. Evet Almanlar, bizden neden Türk kelimelerini çalıyorsunuz? Bravo. Şöyle bir içecek. Multivit diyor. Gazlı mı ya bu? Açılmıyor. Tamam, gazlı değil.
Oo, çok kötü kokuyor ya. Ama tadı güzel. Tadı çok iyi. Mük. Ha, şunu denemek istiyorum. Kapanmadı ya. Abi dur. Abicim kapanır mısın kardeşim? Kapan ya. <laughs> Dökülmüyor değil mi? Dökülüyor abi, dökülüyor. Almanlar ya. Ah, hepsi Almanın işi. Heh. Sonunda be, tak etti. Tamam. Oldu. Şunu denemek istiyorum. Veggies. Sour veggies. Sour sweet and fruity. 3 Flavor combos. Şöyle göstereyim. Nasıl açılıyor bu? Bu videoda en çok açılma konusunda takıldığımı söyleyebilirim. Buradan değil mi? Buradan mı? Oradan mı? İki yerden de açılıyor bu. Bence buradan ama. Buradan değilmiş. Sanırım buradan. Hiçbir şey. Abi bu nasıl açılıyor? Şöyle mi açılıyor? Alttan da açılmıyor. Bence bu alttan açılıyor bir şekilde ama. Alttan açılmıyor bu. Şöyle açılıyor. Bence. Harbiden öyle açılıyor. Ana, jelibon bu. Evet. Şöyle jelibon. O kadar kutu yapmışsınız bunu. <laughs> Bakayım tadı güzel mi? Allah. Soğuk fışkırdı. Şöyle bir şey. Güzel. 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 Çok soğur etmiyor yani. Tatlı hatta. Soğur değil o kadar. Yanlış yaptım ya. Tamam.
Hemen bir Alman suyu patlatalım. Santa Emilia Naturelle Natural Mineral Wasser Trinken. Wasser ohne Kohlensäure. Şöyle bir. <laughs> Ya bu nasıl bir şişe? Şöyle. Ya kapağı şişeden kapağı çok küçük. Allah. Bu gazlı mı? Patladı çünkü az önce. Gazlı değil. Farklı. <laughs> Türklerden daha iyi. Tamam, bu da bitti. Şunu denemek istiyorum. Sour Punch. Ghost Pepper. Pepper mı? Acı mı? Sour diyor ama. Çark diyor. Buğra Chilling Cherry Gloss Grape Ghost Pepper. Taste your odds. Level medium. 110 calories falan filan yazıyor da. Ben bunu çok merak ettim şimdi. Olur mu öyle? <laughs> Allah. Aa, ha bir şey yokmuş ya. Tamam. Bir şey yokmuş çarpmak. Öyle bir şey yokmuş yani. Abi. Nasıl bir koku. Aa, çok yapışkan. Bu şey kokuyor. Abi dur. Prime. Prime kokuyor arkadaşlar bu. Vallahi Prime kokuyor ya da şurup kokuyor ama. Şöyle abi çok yapışkan. Çok yapışkan. Bunun tadı kötü. Şunun tadını daha iyi yapsanız ya. Çok mutlu olurdum da. Yapmadınız. Şimdi daha var aslında. Şimdi ne kadar kaldı? Şunu deneyelim. Takis. Zombi. Hot diyor. Zombi Takis. Limited Edition yazıyor burada. Açtık. Tamam, gene acı kokusu var. Yeşil. Acı. Biraz gene mavilik var. Her yerde mavilik var ya.
Oho. Oo. Bu da acı. Ah. Ay, bitmiyor acısı. Dur, bu acıyı net bozar ha. Azıcık bozdu. Noel Baba. Kit Kat'ı. Şöyle. Fındıklı sanırım. Ya Almanlar, siz her şeyi neden fındıklı yapmak zorundasınız? Bu ne? Çok hafif sanırım, bunun içi boş. Boş. Pirinç patlaklı. Bir şey var mı diye baktım. Güzel ama. Neyse çok açmamışım. Neyse ki şunu çok açmamışım. Koydum azıcını. Ve sonuncusu Toxic Waste. Toxic Waste, sen her yere gir. Bir oraya gir, bir oraya gir, her yere gir. Şöyle. Oha, bu ne oğlum? Jel akmış sanırım. Şöyle, şuraya. Gum Gum. Toxic Waste Candy, Gum Gum. Böyle Guzzling with Sour Slime. Slime mı? 3 pieces mi var? Ama anlamadım da. Açıyoruz. Oh. Abi bunun şeyi akmış. Jeli. Jeli çok ekşi yalnız. Aa, jeli yapışıyor. Ah. Oha, jeli. Direkt jel var üstünde. Ha, adamlar bilerek üstüne jel yapıştırmış. Oo, çok ekşi. Bir de jelibonun kendisi de ekşi de. Oo. Tamam. <laughs> Bundan korktum. Bütün toxic waste'lerden korkmadım. 3, 2, 1.
Bu yenmiyor. Bunu böyle yalıyor mu? Abi ısırılmıyor muydu ya? <laughs> Ha, içinde diyor. Yalıyorsun bunu. Güzel. Sanırım bitti bu arada. <laughs> Bundan bir tane daha yiyeceğim de o yüzden arkadaşlar aldım ben. Allah! Ne oldu? Nereye gitti o elmalı ha? Kutu açmak güzeldi. Allah, ters açtım. Doğru, ters açmışım bunu. En çok bu Popping Candy'yi beğendim. Şu Nerds çok iyiydi bence. Yani öyle ağzına dikmelik Nerds çünkü. Bu da iyi. Ya bir de bu sonsuz kendi var ya, o çok iyiydi. Böyle beğendiklerim. O zaman görüşürüz.